Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun Zafer'im?
Ümit abi eşiyle dükkan.
Tamam, tek mi çift mi? Bilirsen giyme. Bilirsen giymen görüyorlar. Görüyorlar.
Yaptı. Tek.
Çiftti vallahi.
Başladın mı?
Ha, başladım.
İkisini de karşıya bari Mehmet ya da Emin bizden olsaydı lan.
Samet diz takımı Samet. Forma var mı ya yenge?
Çikolata var mı ya yenge?
Hayret temiz.
Samet nasıl oynuyorsun?
Kanka Berke abi en önde, sen de onunla beraber öndesin. Sağ ol abi.
Başlasaydı içeride yakalarım. Dokun Bayram, dokun buradayım. Bir daha. Kaçtım. Bravo. Hadi bravo. Gel dokun bir daha. Dokun dokun. Gel Eren. Ah. Kapa.
Samet eline çarpmaz.
Samet bravo oğlum. Bravo. Ne giriş yaptık neymiş ya. Agalar merhaba. Maç bitti amına giriş yapıyoruz. Fark 2.
Eray şut. Orta. Geldi arkan geldi.
Sakin, sakin. Bravo, bravo. Daha iyi, bravo. Helal. Bir daha dokun. Bir daha dokun. Sağda. Dışarı, dışarı, dışarı. Geldi Samet hızlı. Ah. Helal lan.
Geriye, geriye, geriden.
Ama bağcık bağlayamadık lan. Sikeyim ya. Ne oldu Samet, penaltı kullan la bir de. Gel la. Kanka çok geç. Tıkla. At bunu. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel Samet. Çok güzel. Güzel güzel, bozma güzel. Samet çok iyi.
Bravo kanka, süpersin. Ters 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 ters. Kanka garanti.
Oğlum sana bir şey demedim de sakin lan.
Ananı. Yorum yok. Bravo Samet. Busun Samet, bravo. Eren bravo kale.
Oğlum değmedim mi lan?
Aa, belim yandı.
Var mı lan bir şeyin?
Götüm yandı.
Dur yat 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 yat.
Ah. Ah. Oh. Ah.
Ayağına falan vurma ama.
Yok, ayağıma bir şey olmaz da.
Bir dakika iyi oldu.
Ah.
Bir şey olmaz ya.
Hadi kalk.
Tam kuyruk sokumunun üstüne mi düştün?
Lan çok çabuk ikna oldun ya.
Kemiği falan kırıldı zannediyorum.
Geldi, bitir hemen.
Nerede?
Samet pardon. Alırım bir daha. Alırım bir daha. Bir daha alırım.
Vur abi, Allah'ın aşkına. Dışarı gidiyor.
İyi yaptın o zaman ya. Samet adam sağında.
Ya da bomboş lan.
Samet. Of.
İyi tut lan.
Abi ben de ne yapayım ya? Hay amınıza.
Bir daha. Kanka nasıl çevireyim? Çevirsem burada mı oynarım? Varım varım varım. Yokum.
Dokun la. Bravo. Bir daha.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Samet. Bravo. Kaç? 2 mi? Hadi az bastırarak Samet düşme gel. Bravo. Kim ya? Samet görüyorsun la. Bravo.
Özür kanka alamadım. Gitme sağına doğru bırak, sağına doğru.
Samet, Samet. Dokun. Dokun. Sen de. Bir daha.
Lan alandan duyuyorsun la. Üç numara hayvan gibisin.
Hadi hadi hadi.
Koçum ya.
Beraber değil mi lan?
Video dedim beraber.
Sakin ol. Koş.
Bitir. Bravo Samet. Samet bravo. Yemeyek şunu.
O ne lan, çıkmadı lan.
Arkandayım.
La oğlum defans bomboş amına koyayım.
Ha? Bir daha buradayım. Ah. Gel dokun bir daha buraya. Samet dokun buraya. Vay koyayım.
Şerefsiz ayağını sağlık la, çok güzel.
Kanka ayağına sağlık. Kral ayağına sağlık.
Eyvallah. Kanka topları biraz önüne alsam var 10 tane daha atacağım.
Olduğu kadar ne yapalım? Tamam hadi gidelim. Ayağına sağlık kanki.
Kalite budur ya.
<laughs>
Ayakta tuttum bizi. Su falan istiyorsunuz mu?
Çantamı versene.
Ilık soğuk.
Yok.
Yok ya zaten eve gidiyoruz, gerek yok.
Alayım kanka dedim.
Yok kanka.
Valla. Ilık alıyorum. Ilık mı soğuk?
Ilık al o zaman, çok ısrar ettin.
Al kanka. Şunu da Eren'e ver.
Eyvallah sağ olasın. Eren.
Ama güzel maçtı.
Güzeldi.
Kaleci olmama rağmen olsun ben yine eğlendim.
Kaleci olmasan oyun daha zevkli olurdu ama kaleciyken çok iyiydin lan valla.
Kral toptan korkuyorum yani ister istemez.
Nasıl korkuyorsun? Kaç tane çıkarttın?
Korktum ama.
Bence iyiydi gayet yani.
Eldivenim olsa da yerdim de en azından.
Bebelere iyi akşamlar diye kaçalım.
Ama çok güzel maç.
Maç çok güzeldi ama kaleci lazım kanka. Ben orta saha eksikliğini çok hissettim.
Aynen abi eyvallah. Yukarı gidiyor.
Amına koyayım.
Eline sağlık.
<laughs> Kanka görüşürüz. Öptüm seni.
Bir hafta yine gelirsin.
Kanka ayağına sağlık ha?
Hafta yine bekliyorum seni.
Eyvallah gelirim. Kral ayağına sağlık.
Vallahi kalecilik.
Kanka ayağına sağlık. İyi akşamlar görüşürüz. Kral ayağına sağlık.
Abi o nasıl çıktı anlamadım ya.
Gidiyor musun?
Geleceğim hemen 15'inde.
Kankam görüşürüz.
Yemin ederim yani
Ayağına sağlık.
Kral görüşürüz.
ortasına vurdu. Normalde sana
Abi ayağına sağlık. İyi akşamlar görüşürüz. Gel bitiriş yapalım.
Yapalım abi.
Bir klasik geç. Röportaj şekli. Dünyanın en iyi kalecisi olarak.
Kaleciydim. Abi ellerim olsa belki iyi bir kaleci olabilirdim ama parmaklar böyle kaldı.
Bence Ersin Korkut mu Beşiktaş'ın kalecisi?
Ersin Korkut değil.
Neydi lan?
Ersin Korkut çok güzel hareketler.
Ne alaka? <laughs>
Ersin Destanoğlu değil mi?
Ya evet, kimse kim. Hadi eyvallah.
İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hala İrfan Can Eğribayat'tan iyi kaleciyim.
Aynen öyle. Bu da Eren'in araba.